Antalya'nın en güzel panoramik manzarası ve havasına sahip bir yaşam merkezi sizi bekliyor. İnşaat ekibimiz çok yoğun bir şekilde çalışıyor ve projenin her aşaması titizlikle tamamlanıyor. Sizlere özel bir yaşam deneyimi sunabilmek için her aşamada kalite ve güvenlik ön planda tutuluyor. Burada her ayrıntı size özel bir yaşam deneyimi sunmak için tasarlandı. Masadağı Yaşam Merkezi tamamlandığında size unutulmaz bir yaşam deneyimi sunacak. Şehir stresinden uzaklaştığınız, huzur ve konforun bir arada bulunduğu bu proje için sabırsızlıkla bekleyin.